Serkan hocamızı hemen buraya alıyoruz. Hocam merhabalar, selamlar.
İyi akşamlar, merhabalar.
İyi akşamlar Serkan, merhabalar.
Ee, <laughs> umarım iyi görünüyorumdur.
<chuckles> Süper gözüküyorsun Serkan.
<laughs> Merhaba. <laughs> Ee, bugün aslında, Aa, teşekkür ederim. Sizin de enerjinizle o yansıyor diye düşünüyorum. Aslında normalde bu saatte böyle evde girerim diye düşünürken bugün bir tane eğitimim vardı. Eğitimi hem erken bitirdim hem de o bulunduğum kurumda, e, girmek durumunda kaldım.
Hı hı.
Bir yandan heyecanlıyım, bir yandan mutluyum. Ama bir yandan da acaba bu şartlar zorlar mı diye düşünüyorum ama inşallah bu şartları zorlamadan bir yayını gerçekleştiririz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Ee, hemen şöyle başlamak istiyorum. Aslında hem davet için çok teşekkür ediyorum hem de böyle bir konuyu seçtiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çünkü benim hem öğretmen hem öğretmen adaylarıyla ilgili yaptığım çalışmalarda bu konuları hep konuşuyoruz. Aa, hatta şöyle bir şey var. Benim bu dönem, e, üniversitede verdiğim derslerden bir tanesi mikro öğretim. Mikro öğretim dersinde öğretmen adaylarını aynen şöyle paylaşıyorum. Diyorum ki bir konuya çok iyi hakim olabilirsiniz. Bir konuyu çok iyi bilebilirsiniz. Ancak bu konuyu karşı tarafa aktarmanız, karşı tarafta a-, öğretmensek eğer anlamlı bir öğrenme sağlamak istiyorsanız, e, orada bir iz bırakmak istiyorsanız, orada bir tutum gelişmek istiyorsanız bunun bazı püf noktaları var. O püf noktalara dikkat etmeniz gerekir. Öğretmen adayları bunu konuşuruz ve aynı zamanda bunu deneyimliyoruz. Dolayısıyla bugün bu püf noktaları burada da böyle paylaşma fırsatı verdiği için çok teşekkür ediyorum. Hemen başlayayım isterseniz.
Lütfen Serkan.
<laughs>
<chuckles>
Aa, şimdi hep verilen...
Epey zaman olmuş Serkan birlikte yayın yapmayalı.
Aynen. <laughs> Aynen.
<chuckles>
Bir de şimdi konuşmak istediğim, anlatmak istediğim bazı noktalar var ve verilen sürede de bunları hepsini de a-, paylaşmak istediğim için.
Hı hı.
Şimdi, e, geçen yayında da hatırlarsanız ben bir sözle başlamıştım. Bütün konuşmamı özetleyen bir söz. Bugün bununla başlamak istiyorum. Şimdi biz burada bu afişi gördüğümüz zaman ya da işte bu çalışmayı gördüğümüz zaman herkes konuşma becerisi üzerine daha çok ağırlık vereceğini düşünüyor ki onu da konuştum ama ben aslında başka bir beceriyle başlayacağım. Şöyle bir sözle başlamak istiyorum. Bakalım etkili söyleyebilecek miyim? Sınıfındaki sessizliği duyabilen öğretmen fark yaratır. Öğretmen sınıfındaki o farkı oluşturmak istiyorsa, fark yaratmak istiyorsa sınıftaki sessizliği dinlemeli. Ne demek hocam sınıftaki sessizliği dinlemek? Bunu birazcık açacağım. Şimdi değerli hocam, sizin de bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı iki bin on yedi yılından itibaren öğretmen yeterliliklerini belirledi. Yani bir öğretmenin sahip olması gereken üç tane yeterlilik bulunmakta. Bunlardan birincisi öğretmenin mesleki alan bilgisi.
Hı hı.
Yani öğretmen matematik öğretmeni ise matematiğe dair bilgisinin olması.
Fen bilgisi ise fen bilgisine dair alan bilgisi, İngilizce ise İngilizceye dair alan bilgisine sahip olması gerektiği vurgulandı. İkincisi mesleki beceri. Yani öğretmenin bu mesleği gerçekleştirirken bizim mesleki beceri diye tanımladığımız işte öğretme öğrenme sürecini planlayabilme, ölçme değerlendirme yapabilme, sınıf yönetimi gibi o pedagoji eğitimde de vurguladığımız becerilere sahip olması gerekiyor. Bununla beraber bir de tutum ve değerler belirledi. Yani öğretmenlerin sahip olması gereken tutumlar, değerler, bunlar içerisinde mesela öğrenciye yaklaşımı bile bunun içerisine aldı. Burada çok önemli bir beceri katıyor: İletişim.
Hı hı.
Ve öğretmenin aslında o mesleki becerisini, o mesleki alan bilgisini hayata geçirebilmesi için öğretmenin özellikle iletişim olmak üzere bazı becerilere sahip olması gerekiyor.
Evet.
Siz eğer o iletişim becerisine sahipseniz o zaman o dersinizi de en iyi bir şekilde karşı tarafa aktarmış olursunuz. Öğrenciye çok iyi bir izlenim bırakmış olursunuz ve sınıfınıza fark yaratmış olursunuz. İletişim içerisinde ben bugün iki tane beceri üzerinde konuşacağım. Biri dinlemek, diğeri konuşmak.
Hı hı.
Önce dinlemekle başlamak istiyorum. Şimdi biz bir öğretmen olarak aslında öğrenciyle iletişim kurarken onu dinlememiz. Ancak onu dinlemeden kastım şu: öğrenciye bir soru sorduğunuzda, öğrenci bir cevap verdiğinde, bir konuyu anlattığında, size danıştığında sizin öğrencinin o söylediklerinin arkasındaki duyguyu dinlemeniz gerekiyor. O arkasındaki duyguyu dinlerseniz işte o zaman fark yaratırsınız. Öğrenci sorunuza cevap verirken o korkusunu, o kaygısını, o heyecanını, o sevincini, o mutluluğunu eğer duyarsanız o zaman fark yaratırsınız. Dolayısıyla öğrencinin o duygusunu bizim duymamız gerekiyor. Bununla beraber öğrencinin sessizliğini dinlememiz lazım. Hocam ne demek öğrencinin sessizliği? Öğrenci düşünürken, öğrenci zihninde anlamlı ilişki kurarken, öğrenci bilgiyi içselleştirirken sessiz kalır. Eğer siz o sessiz anı duyarsanız, eğer o sessiz anı fark edersiniz, işte siz orada farkındalık yaratırsınız. Öğrenci dinlediğinizde öğrenci aynı zamanda hem o duygusunu dinlediğinizi fark ettiğinde ve bir de bunu yargılamadan yaptığınız zaman o zaman öğrenci daha fazla soru sorar, merakı daha fazla artar ve o merakını hep canlı tutar. Öğrenci bununla beraber anlaşıldığını hisseder ve anlaşıldığını hissettikçe öğrenci daha çok çaba göstermeye başlar ve kendine olan özgüveni artar. Kendine olan özgüveni arttıkça da ister istemez yeteneğini geliştirmeye çalışır. İşte bakın bunların hepsi dinlemeden başlar. Eğer siz o dinlemeyi gerçekleştirdiğiniz takdirde bunu çok etkili bir şekilde ortaya koyar ve sınıfınızda fark yaratırsınız. Dinlemekle beraber konuşmak da çok önemlidir. Ama konuşurken aktarmakla beraber bunun bazı püf noktaları var. Bunlardan birkaçından bahsedeceğim. Bunlardan biri beden duruşu.
Duruş çok önemli. Şimdi duruşla ilgili şöyle anlatayım. Dersi anlatırken iki türlü duruş vardır. <laughs> Biri kürsüde anlatmak, biri de öğrencinin önüne çıkıp anlatmak. Ben, e, derste şunu söylüyorum. Eğer öğretmenin herhangi bir beliyle ilgili bir ya da, e, fiziksel bir rahatsızlığı yoksa, eğer öğretmen hep kürsüden dersi anlatıyorsa, kürsüye dayalı yani masadan anlatıyorsa bana şu mesajı veriyor. Ben bugün anlatacağım konuya hakim değilim. Ama eğer öğretmen sınıfın ortasında elleri açık bir biçimde öğrenciye yakın bir şekilde bu ilişkiyi gerçekleştirse ben bugünkü konuya hakimim. Bana istediğinizi anlatın diyerek böyle bir mesaj veriyor. Bir de burada tiyatro duruşu var. Tiyatrocu duruşu kırk beş derecelik açı. Benim fotoğraflarımı çekerken de arkadaşlar hep söylerler. O duruşum vardır. O duruş çok önemlidir. O kırk beş, yani bu ayakların kırk beş derece açıyla durması hem bu konuya hakimiyetinizi gösteriyor hem de iletişimin daha etkili bir şekilde gerçekleşmesi sağlıyorsunuz ve karşı tarafa ben seni anlıyorum mesajını vermiş oluyorsunuz. Ellerin iki yana açık olması hem iletişimin etkili olmasını sağlıyor hem de Kubilay, bunun şöyle bir yanı var. Ben bunu eğitici eğitimlerinde söylüyorum.
Evet.
Bazen öğretmen, öğretmenlerle çalıştığımız zaman eğitici diyor ki ya öğretmenler bana bir soru sorarsa, zor soru sorarsa ne yapayım?
Hı hı.
O olay şu diyorum. Elleriniz açık bir şekilde soruya cevap verin ve bir de üstüne ekstra bir bilgi verin. Bu şudur.
Hı hı.
Ben bugün soracağınız her şeyin cevabını biliyorum. Hatta ben bunu da biliyorum diyerek siz ister istemez o süreçte onu gerçekleşmiş olursunuz. Beden duruşuyla beraber diğer bir nokta göz teması. Öğrencilerle göz teması kurarak dersin anlatılması çok kıymetlidir. Ama bunu yaparken de iki ya da üç dakika. Eğer bu üç dakikaya geçerse, mesela Kubilay Hocam sen ders anlatımda ben üç dakikadan fazla sana bakarsam sen ister istemez dikkatini ne yaparsın, dağıtırsın.
Hı hı.
Ya bu niye bana bakıyor?
Evet.
<laughs> Bu adam niye bana bakıyor diyerek ne yapar?
Gerilirim. <chuckles> Evet.
Aynen. Ama bunun iki yüz saniye. Peki ben iki yüz saniye gözlere bakarak karşı tarafa nasıl bir mesaj veriyorum? Ben sizi önemsiyorum. Benim için çok kıymetlisinizin mesajını veriyor ve öğrenci de bunu almış oluyor. Diğer bir nokta, yani beden duruşu, göz temasıyla beraber sorduğum soruya geri bildirim vermek. Ne demek hocam geri bildirim? Gel istersen bunun uygulamasını yapayım. Ben şimdi sana bir soru soracağım Kubilay Hocam.
Hı hı. Tamam.
Ee, zor bir soru değil, kolay bir soru.
Öğrenciyim.
Birkaç, yani normal Kubilay olarak da cevap vermeni rica edeceğim.
Okay.
Birkaç cümleyle anlatabilirsin. <laughs> Şimdi tabii öyle bir soru ki sen bunu saatlerce de anlatabilirsin ama ben senden sadece birkaç cümle istiyorum.
Tamam.
Kubilay, e, Canva senin için ne anlamı var Canva'nın?
Canva benim için, eee, kendimi ifade etmenin bir yolu.
Hı hı. Kendini ben Canva ile daha etkili bir şekilde ifade ediyorum. Dolayısıyla benim kendimi ifade ederken seçtiğim bir yol diye tanımlıyorsun. Öyle değil mi?
Evet, öyle.
İşte bu. Yani soru sorduğumuz zaman öğrenciye, öğrenci bize cevap verdiğinde onu anladığımız hissini kendi cümlelerimize vermemiz gerekiyor. Bazen şöyle oluyor. Örnek diyelim, hani şimdi aklıma gelen, çocuklar bu hangi renk olsun?
Hı hı. Hı hı.
Biri diyor ki mavi. Peki başka? Biri diyor ki kırmızı olursa şöyle. Biri diyor sarı başka. Orada başka demek yerine çocuğun söylediği cevabı eğer biz, aa sen kırmızının daha etkili olduğunu düşünüyorsun, çok güzel. Peki farklı olarak düşüncesi var mı diyerek burada aslında ne yapıyoruz? Ben seni anladım mesajını veriyoruz. Dolayısıyla bu nokta çok önemli. Tabii diğer bir nokta, Türkçeyi çok doğru ve güzel konuşmak da çok önemli. Bu yüzden o diksiyona da sahip olması gerekiyor. Peki, tabii ki hepimiz böyle bir diksiyon eğitimi alarak bunu geliştiremeyebiliriz. Ama onun daha doğru bir şekilde çıkması, daha güzel şekilde ifade etmek çok kıymetlidir. Biz öğretmenler aynı zamanda rol modelizdir. Dolayısıyla bu rol model de etkili bir şekilde gerçekleşecektir. Bir de bu konuşma süreçleriyle beraber bir sınıfta bir fark yaratmak istiyorsak bir sınıftaki bireysel farklılıklara da çok önem vermemiz lazım. Sınıftaki çocukların hepsi aynı merak düzeyine sahip değil.
Hı hı.
Aynı öğrenme sürecine sahip değil. Hepsinin öğrenme profili birbirinden farklı. Dolayısıyla bir öğretmen olarak benim o öğrencinin bireysel farklılığını görmem gerekiyor. Sürem ne kadar biliyorum ama buna şöyle bir de örnek vermek istiyorum. Şimdi, e, öğretmenlerimize şunu sorsam, ilkokuldan üniversiteye kadar öğretmenlerinizi hatırlayın desem. Bazı öğretmenleri olumlu duygularla anarız, bazılarını olumsuz duygularla anarız.
Hı hı.
Eğitimlerde soru, mesela o öğretmeni niye olumlu duygularla andınız? Büyük ihtimal o öğretmen sizin farklılığınızı fark etmiştir. O sizin ailenizin bile fark etmediği, en yakınınızın bile fark etmediği o farklılığı fark etmiştir.
Evet.
Onu hayata geçirmiştir. Ve o ders sizin en sevdiğiniz ders olmuştur. O öğretmen sizin en çok sevdiğiniz öğretmen olmuştur. Ve bugün biz öğretmenlerin hepimizin belli bir rol modeli vardır. Dolayısıyla o rol modeli ne yapıyor? Bunu gerçekleştirmiştir. Şimdi e, hazır, dolayısıyla bizim o bireysel farklılığımızı ne yapmamız lazım? Fark etmemiz, o farkı yaratmamız gerekiyor. Bir de ben böyle konuşmanın sonuna doğru sihirli etki yaratmak için on tane püf noktası var.
Hı hı.
Onu açayım ama çok kısa bir anekdot paylaşabilme vaktim var mı?
E, tabii ki, tabii ki vaktim var Serkan.
Birkaç dakika. Yani şimdi e, aslında konuşmayı hazırlarken ilkokul öğretmenimden hep bahsetmeyeyim etmeyeyim çünkü zamanı bilemedim.
Hı hı. Hı hı.
Onu bahsetmek istiyorum. E, Esin Kantarcıoğlu, buradan sevgilerimi iletiyorum kendisine. Geçenlerde ona ben Instagram'da ona da paylaştım. Dedim ki hocam dedim, Ee, siz beni hep kitaplık görevi yaptınız dedim. Yani beş yıl boyunca ben hep kitaplık görevi oldum. Sınıfın kitaplığını bana emanet ettiniz.
Hı hı.
Ve ben bugün baktığım zaman bir işte sorumluluk alma, girişimcilik olma noktasını aslında ben bunun aracılığıyla kazandırdım. Siz hep belli gün ve haftalarda beni öne kattınız.
Hı hı.
Ben hep böyle şiir okuyan, yazı okuyan öğrenci oldum. Bugün benim hiç öğrencilik sürecinde topluluk önünde konuşma korkum olmadı. Ben kalabalıklara hitap etmeyi hep sizin sayenizde alıştım diyorum. Hocamız böyle çok e, düzenli bir insandı, çok temizdi ve ben bugün bir şey yaparken işte çünkü bizim e, hani şey vardı ya işte tırnak kontrolü vardı, saç kontrolü, üniforma kontrolü.
Evet, evet. <chuckles>
E, sağ olsun tabii ki ablamın da aynı şekilde desteği var ama öğretmenim de böyle bir desteği olunca bugün ben de aynı şeyleri öğrencilerime yapıyorum. Bugün kendi hayatımda borçluyum. Yani bunu hep bir öğretmene borçluyum. Dolayısıyla bence öğretmen bir fark yarattı diye düşünüyorum. Bugün baktığım zaman benim insanlarla iletişimimi, benim bu mesleği sevmemi sağlayan hep öğretmen olduğu için. Dolayısıyla biz öğretmenler aslında bu noktada fark yaratanlarız. Peki ben sınıfımda bir fark yaratmak istiyorum. Sihirli bir etki yaratmak istiyorum.
Hı hı.
Bunun için bana ne önerirsiniz diye sorduğunuzda on tane böyle küçük küçük birer cümleyi anlatacağım örneklerim var. Birincisi, eğer sınıfta fark yaratmak istiyorsak, merak duygularını harekete geçirmemiz lazım. Öğrenci merak ettirmemiz lazım. O meraklarını harekete geçirmemiz lazım. Öğrencinin düşünmesi için o az önce sessizlik anı var ya, o sessizlik için öğrenciye fırsat vermemiz lazım. Düşünmesi için, zihninde ilişki kurması, anlam kurması için ona düşünme fırsatı vermemiz lazım. Seni fark ettim mesajını ona vermemiz gerekiyor. Yine çocuğun hata yapma hakkını tanımamız lazım.
Hı hı.
Herkesin hata yapabileceğini, hata yapma fırsatı ona tanımamız lazım. Bununla beraber e, o duruşumuz, o mimiklerimiz, orada bir güven duygusunu verme, orada bir samimiyetin güven duygusunu vermemiz gerekiyor. Bazı noktalarda beyin rutinin dışına çıkmayı çok sever. Bazen sürpriz anlar yaşattırmak lazım. Öğrenci hiç beklemediği bir anda sürpriz bir durum yaşatmak çocukların hem motivasyonunu artırıyor hem de öğrenmesini artırıyor. Teneffüslerde bir öğrenci belirleyip bazen şu soruyu sormak bile, iyi misin sorusunu sormak bile inanılmaz derecede kıymetli bir soru. Yine bununla beraber onların karar vermelerini sağlayacak çalışmalar yapmamız lazım. En basitinden bugün iki tane etkinlik var, hangisini yapalım çocuklar diye sormanız bile inanılmaz derecede bir anlam katıyor, fark yaratıyor ve çocuklar ona dahil oluyorlar. Hatta bazen şöyle bile yapabilirsiniz. İşte elimde iki tane sunum var, hangisini kullanayım? Aslında ikisi de aynı. Ama sadece seçenek sunduğunuz zaman inanılmaz şeyler yaratmış oluyorsunuz.
İki, son iki şey. Biri, çocukların çabasını takdir edelim. Sen çabaladın, sen yaptın, çabana sağlık. Çabanı tebrik ediyorum dediğinizde çocuktaki kaygıyı ortadan kaldırırsınız. Çocuğun anlaşıldığını hissini verirsiniz ve çocuk bir şeye başarı ulaştığında çaba göstererek bunu sağlayabileceğine sağlar. Hatta neyse buraya girmiyorum. Geçenlerde bir reklam için bana danıştılar Kubilay. Dediler ki biz şöyle bir şey yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Çocuk süt içsin, sonra çocukları kutlayalım. Süt içsin, büyük bir şeyi başarmış olsun. Süt içsin, insanlara yardım etsin. Süt içsin, işte çocuk matematik problemi çözsün. Hayır dedim.
Hı hı.
Bunun tersini yapın. Çocuk matematiği çözsün, sonra süt içsin. Çocuk insanlara yardım süt içsin, sonra şunu deyin. Çocuklar çabanıza sağlık. Sağlık için, süt için diyerek bunu yapın dedim. Çünkü çocukların çabasını takdir ettiğin zaman daha anlamlı olacak. Ve son olarak gülümseyin. Gülümsemek her kapıyı açar, gülümsemek iletişimi başlar, iletişimi devam ettirir ve o anlar hiçbir zaman unutulmaz. Ee, çok hızlı konuştum, bilmiyorum ama <laughs> bir yandan hani e, hem süremi etkili kullanmak istiyorum, hem diğer hocalarımız da bekliyor, onlara da karşı saygı yapmasın ama bir şeyleri de paylaşmak istedim.
Yok, yok, çok <chuckles> gayet güzel Serkan. Hı hı. Hı hı.
Çünkü biz eminim hepimiz buradaki bütün öğretmenler alanımıza çok hakimiz. Ee, öğretmen öğrenmesi çok etkili gerçekten ama bazı püf noktalar var ki bunlar gerçekten hani fark yaratan noktalardır. İnşallah bunlarla o fark yaratmaya devam ederiz. Böyle bir konuyu ele aldığınız ve beni davet için çok teşekkür ederim.
<chuckles>
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle de biz teşekkür ederiz, eee, ııı, Serkan Demir. Eee, şeyi unuttuk, sadece bunu sorayım bari <chuckles> Serkan.
<laughs>
<chuckles> Benim aralarda bir şey s- Eee, aynen, aynen gay- harikasın her zaman olduğu gibi.
Sana şey fırsatı bile bulmadım. Soru sor helal. <laughs>
Eee, sadece, eee, belki seninle ilk kez denk gelen, eee, öğretmen arkadaşlar vardır. Seni daha önce hiçbir yere denk gelmemişlerdir.
Aynen, aynen.
Serkan Demir, eee, ne yapıyor ve nereden sana ulaşabilirler, nereden takip edebilirler? Onu bizimle paylaşırsan öğretmen arkadaşlarla süper olur.
Aa, teşekkürler. Ee, teşekkürler. Ben Serkan, e, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Hasan Yücel Eğitim Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Aslında akademik anlamdaki yolculuğum yeni başladı diyebilirim. İkinci yılım. Aslında meslekte yirmi üçüncü yılım, yirmi üç yıldır e, öğretmenim. Hem çocuk, şunu hep söylüyorum, e, hep şükrediyorum. Allah'a çok şükür öyle bir mesleğim var ki vallahi hem öğretmenlerle çalışıyorum, hem öğretmen adaylarıyla, hem çocuklarla, hem ailelerle çalışıyorum. Arada Canva'yla da çalışıyorum. Öyle <laughs> eğer onu da soracaksanız Canva'yla da çalışıyorum. Ee, inşallah çalışmaya da devam etmek istiyorum. <laughs> Ee, onu da yapıyorum.
Süper, süpersin.
Ee, Serkan Demir dörtten oradan ulaşabilirler. Ben hep şunu da söylüyorum Kubilay Hocam.
Hı hı.
Profilime baktığım zaman hep beni görürsün ama ben bütün çalışmalarımı, etkinliklerimi, hikayelerimi de paylaşıyorum. Oradan da e, elimden geldikçe öğretmen arkadaşlarımla paylaşımları yapıyorum. E, bu şekilde söyleyebilirim.
Süpersin, süpersin Serkan.
Ben bir şey eklemek isterim.
Kesinlikle çok teşekkür ederiz. Aktı gitti böyle.
<laughs>
<clears throat> Serkan Hoca'yı
<chuckles>
Nasıl yine?
kesinlikle takip edin çünkü birçok etkinlikte yer aldığı için gerçekleşen ve gerçekleşecek etkinlikleri Serkan Hoca'dan da görebilirsiniz bir yandan da.
Evet, aynen, aynen. Orada paylaşımları yapıyorum. Ya da bazen öğretmen arkadaşlarım şunu ne yapabilirim? Ya da bazen aileler ulaşıyor. Ya da bazı öğretmen arkadaşlarım kendi çocukları için ulaşıyor. Aynı zamanda üstün zekalı çocuklara yönelik çalışmalarımız olduğu için elimden geldiğince orada destek olmaya çalışıyorum. Tekrar çok teşekkür ederim böyle bir fırsat verdiği için.
Biz teşekkür ederiz Serkan.
Ee, yine birlikte farklı çalışmalarda inşallah karşılaşırız. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Ağzına sağlık.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam. Görüşmek
Görüşürüz Serkan.
Teşekkürler.
üzere.
<chuckles>
Sağ olun.
Sevgiler.
<chuckles>